Tüm dünyanın gözünün üzerinde olduğu savaş coğrafyası Suriye. altı Ocak'ta H T Ş'ye bağlı çeteler Şeyh Meksud ve Eşrefiye mahallelerine diğer ülkelerden aldığı mühimmat ve araç yardımlarıyla saldırmaya başladı. üç yüzden fazla kişinin hayatını kaybettiği saldırılarda kadınlar, çocuklar kaçırıldı. altı Ocak'tan bu yana Amed, Batman, İstanbul, Mersin, Van, Ankara gibi Türkiye'nin birçok yerinde halk sokağa döküldü, polis işkencesi gördü, evlerine baskın yapıldı ve tutuklandılar. Yaşanan saldırıların son bulması için Suriye Demokratik Güçleri, S D G, Genel Komutanı Mazlum Abdi, H T Ş lideri Ahmet Şara ile görüştü. Netleşmeyen anlaşma sonucu saldırılar artmaya başladı. Yapılan açıklama ile S D G Genel Komutanlığı seferberliği başlatarak Rojava, Bakur, Başur ve Rojhilat Kürdistan'ındaki Kürt halkına ve gençlerine, Avrupa'daki halka da seslenerek sınırları parçalayın ve direnişe katılın çağrısında bulundu. Şimdi saatler geceyi gösterirken Hevler, Heseke, Kobani, Süleymaniye'de halklar direniyorlar. DEM Parti, yirmi Ocak günü yapılacak olan toplantı için Kürt halkını ve gençliğini Nusaybin sınırına çağırdı. Kürt halkı yıllar önce yazdığı tarihi tekrar yazıyor, direniyor.